Olayın ciddiyetini artırması.
Sevim teyze bindi bile. Şimdi önce bir geri geri gidelim. Yavaş yavaş sadece, sadece fren.
Acaba bizim
Bu dönüşü yapıp tekrar aynı yerden.
Evet. Teyze evet dön Sevim teyze.
Aynı şey.
Daha çevirme, çevirme. Kendi kendine gitsin. Tamam. Düzelt. Bir daha bakayım.
Vallahi <laughs> bu sınavı daha da geçti. <laughs>
Hadi bakayım. Yarım çevir. Geliyoruz, geliyoruz. Gidiyoruz Sevim teyze. Ha ha düz gidiyoruz.
Düz, düz. Ben aşağı. Nereye kadar gidiyor?
Devam ediyoruz Sevim teyze. Yukarıdaki kavşaktan döneceğiz. Devam et. Bak. Devam et. Devam, devam, devam.
Tamamdır. Bu haberciler nereden geliyor ya? Bu işlerde para yok diyor.
Yıllardır istiyordum. Eşim rahatlıkla kullanıyordu. Ne gereği var, ne gereği var diye. Her şeyi erteledik. Eşim de rahatsız olunca e, gereğinin inanarak ehliyet almaya karar verdim. Çünkü sıkıntısı kalbi zorlatıyordu. Her zaman bahçe, bir de bahçemiz vardı. Bahçeye git gel işi de zor. Minibüse biniyorsun, minibüste öğrenciler yol vermiyor, zorluklar çektim. Dedim kesinlikle araba alacağım ve de ehliyet alacağım diye kesinlikle karar verdim. Minibüslerde sıkıntı çektim. Eşimin beni götür, geri getir beklemesi onu üzüyordum. Onun için ehliyet almaya karar verdim. Beni parkur yerine kadar getirdiği için o e, yıpranıyor diye biraz, biraz üzüldüm. Yoksa ben zorluklara katlanırım. Hiç zorluk çekmeden, severek, isteyerek her gün sanki ne bileyim bir bayrama gider gibi sevinçle gittim geldim. Çevremdekiler önce benim oğlan ilk yazıldığım zaman anne bu iş kolay değil dedi. Oğlum dedim ben aklım başımda, şükür zekam yerinde, reflekslerim yerinde dedim. Nice insanlar var dedim, bilim adamları kaç yaşlarında buluşlar yapıyorlar, dünyada ilk oluyorlar. Ben niye yapmayayım ki dedim. Her şeyi beceriyorum dedim. Ben şimdi bahçedeyim. Bütün bahçenin işi, evin, gelen misafirleri ağırlama, izzetleme, hiçbir şeyde aksaklık görmedim. Bunu da yaparım dedim. Niye yapamıyorum? Zekamda en ufak bir şeylik yok. Yani hiçbir şey unutmuyorum. Her şeyi becererek, özen göstererek yapıyorum. Kendimize güveneceğiz, bir şey yapacağımızdan emin olacağız ama öyle lafta değil, özde. Yani çalışacaksın, çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Emek vermeden hiçbir şey olmuyor. Yani çalışacaksın, güveneceksin, dikkat edeceksin. Şu anda ben tamam ehliyeti aldım ama daha dikkat etmem, daha hepimizin dikkat etmesi lazım. Her an, her zaman. Bu can taşıyoruz, bu işin şakası yok. Ee, sadece bizim dikkat etmemiz yetmiyor. Bütün sürücülerin dikkat etmesi gerekli. Mutlu oluyorum gerçekten. Bir şeyi başarmanın mutluluğu her <laughs> güzel oluyor. Ya kendi işini, ben başkalarının ne bileyim asalak yaşamayı sevmiyorum. Kimisi çevresindeki insanları kullanmayı seviyor. Ben de karşımdaki insanlara hizmet etmeyi seviyorum. Ev işi olsun, her şeyde hizmeti. Şu yaşa geldim, çocuklarımın çayını da olsun, tabaklarını da, ikramını da olsun ben yaparım. O çok oldu. Onun desteği çok beni getirdi. Sevim pes etme dedi. Ben her zaman yanındayım dedi. Hasta da olsa beni her zaman getirdi. Kursu aday hocaları da bütün diğer şeylerde elinden geldiği kadar oldu ya, bir parkur yaparken bir yerde hafif bir aksaklığım olsa Sevim teyze şunu şöyle yapsan daha güzel olur dedi. Hepsi yani bu benim görevim, bu bunun öğrencisi demedi. Herkes yardım etti. Yani bir her Gazi Osman Paşa sürücü kursu hocaları da tabii daha da tanıdıkları için daha da özen gösterdiler hepsi de.
Öğrenciler, gençler duysun. Ekip destek olsa da birey, öğrenci gayret etmese bu iş olmuyor. Yani ne kadar çevreden diyelim ki üniversiteye kazanacak olan öğrencilere ne kadar özel hoca tutsa, ne kadar ailesi destek olsa ama öğrenci gayret etmedikten sonra bu iş olmuyor. Bu son nokta yani. İlla kendin isteyeceksin, kendin çalışacaksın.
Sayın teyze o zaman.